Arkadaşlar merhaba, ben Yunus Emre. Yeni bir fotoğraf okuma çalışmaları videosuyla da karşınızdayım. Ancak bu defa sizlerden gelen fotoğraflar yerine bugüne kadar kullanmış olduğum D S L R fotoğraf makineleri ve bunlarla ürettiğim fotoğraflar üzerinden hem kendi fotoğrafçılık gelişimimi hem de bu gelişimle beraber tercih ettiğim fotoğraf makineleri ile bu tercih sebeplerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Umarım sizler için faydalı bir çalışma olur. Lafı çok uzatmadan fotoğraflara ve ilk fotoğraf makinemle ürettiğim çalışmalara geçmek istiyorum. Sahip olduğum ilk D S L R fotoğraf makinesi Fujifilm'in H S yirmi serisi fotoğraf makinesiydi. Ancak bu fotoğraf makinesini alırken fotoğrafçılık ve fotoğrafçılığa dair, dijital fotoğrafçılığa dair hiç ama hiçbir fikrim, hiçbir bilgim yoktu. Diyafram, enstantane, I S O nedir, fotoğraf etkileri nelerdir, fotoğrafta bir kompozisyon oluştururken dikkat etmem gereken ögeler nelerdir, Photoshop Lightroom nedir, bunlar hakkında en ufak bir fikrim, en ufak bir bilgim dahi yoktu. Bu makineyi aldığım güne kadar da her zaman yanımda mutlaka benim dijital fotoğraf makineleri olmuştu. Öğrencilik yıllarımdan beri. Ama bunlarla ürettiğim tüm fotoğraflar anı fotoğrafları işte. Arkadaşlarla toplanıp fotoğraf çekelim. Aa işte Erzurum'a gittik bir fotoğraf çekelim. Kayseri'ye geldik bir fotoğraf çekelim. E, şeklinde değerlendirdiğim fotoğraflardı. O yüzden o fotoğrafları bu çalışmaya koymadım. Ama ta ki İstanbul'a yerleştim. O zaman fotoğrafçılığımı ilerletmeye karar verdim. Sıfır bilgiyle. Teknosa mağazasına gittim. E, oradaki çalışan personel fotoğraf makinesi sahip olmak istediğimi söyledim ve şu hatalı cümleyi kurdum. Dedim ki arkadaş, ben bu işte acemiyim, hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden bana kullanması en basit, en rahat olan fotoğraf makinesini önerir misin diye sordum. Bu bir hataydı ama tabii bu hatayı yıllar geçtikçe ancak fark edebiliyordum. Personelin bana tavsiye ettiği fotoğraf makinesi ise Fujifilm'in H S yirmi model makinesiydi. Makinenin özellikleri neydi? Öncelikle kompakt bir sisteme sahipti. Nedir bu sistem? E, değiştirilebilir bir lense sahip değildi. yirmi dört yedi yüz yirmi milimetre aralığında bir zoom yeteneğine sahipti. Katlanabilir bir L C D ekranı vardı. Benim gibi sıfır bilgiye sahip bir fotoğrafçı için cazip görünüyordu o an için. Ve artık ilk fotoğraf makineme sahiptim. Çıktım sokaklara ve fotoğraf çekiyordum. İşte ağaçta kuş gördüm, çekeyim. Çöp kovasında kedi gördüm, çek, çekeyim. Aa işte arabaya bak, çekeyim. Yerde işte çok parlak bir taş gördüm, çekeyim. Onu çekeyim, bunu çekeyim. Ve işte o fotoğraflardan bazıları. on Kasım Atatürk Anma etkinliklerinde e, Dolmabahçe Sarayı'nda tanık olduğum bir andı bu. Ve ne yaptım? Fotoğraf makinemi kaldırdım. Hiçbir değer, hiçbir kıstas gözetmeden deklanşörü bastım. Sonuç ise bu. Gazilerimiz kendi üniformalarıyla beraber madalya, madalyalarını da üniformalarına takarak etkinliğe katılmışlar. Tutmuş olduğu bayrak vesaire, evet hikaye yönünden çok zengin bir konuydu ama baktığımız zaman fotoğrafçılık manasında çöpten öteye geçen bir fotoğraf değil. Konu için değil, teknik açıdan söylüyorum. Üst üste yığılmalar, yamuk kadrajlar, işte sadelikten uzak fotoğraf vesaire.
Bu detaylara çok fazla girmeden sadece fotoğraflarım ve kullandığım fotoğraf makinelerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. O yüzden çok fazla değerlendirme yapmadan geçmek istiyorum diğer fotoğrafa. Tabii ben Fujifilm'e sahip olduğum sene iki bin dokuz, iki bin on, belki de iki bin on bir tam olarak hatırlamıyorum. O zamanlar Instagram piyasada henüz yok. Tek kullandığımız sosyal medya Facebook. Facebook'un mobil uygulamaları var ama birçok kişi daha henüz akıllı telefon kullanmıyor. Yani Facebook'ta dahi fotoğraflar çok fazla paylaşılmıyordu. Ben ise kısıtlı imkanlarla işte web sitelerinde araştırdığım, edindiğim kadar, gözlemlediğim kadarıyla fotoğraflar üretmeye çalışıyordum. İşte yine onlardan bir tanesi bir mimari fotoğraf çekmek istemişim muhtemelen. Kuzguncuk civarı olması lazım burası. Ama karşımıza yine çöpten öteye geçmiş bir çalışma yok. Çünkü ne anlatmak istediğim fotoğrafa dair bir hikaye yok. Bir anı fotoğrafı dahi olamaz benim kanaatimde bu fotoğraf. Ama tabii o zamanlar için o şartlarda, o yeteneklerim, o bilgimle muhtemelen efsane bir fotoğraftı benim için. Hani söylemiştim ya, fotoğraf ve fotoğrafçılığa dair hiç ama hiçbir şey bilmiyorum. Her şeyi fotoğraf makinesi yapıyor. O kadrandaki, tekerlekteki ifadelerin ne anlama geldiğini dahi bilmiyorum. P modunu alıyorum. Her şeyi fotoğraf makinesi benim yerime kendisi gerçekleştiriyor. Ve işte onlardan yine bir tanesi bir gün batımı fotoğrafı, bir silüet oluşturmuşum. Ama tamamen bilinç dışı, fotoğraf makinesinin kendi yarattığı bir fotoğraf bu. Ama artık yavaş yavaş konu takip etmeye, konuların kadrajdaki yerlerini belirlemeye başlıyorum. Onu kendim bile bugün baktığım zaman evet görebiliyorum. İşte ona emsal bir fotoğraf. Burada kadrajlamak istediğim muhtemelen Galata Kulesi'ydi. Hiçbir e, kıstas gözetmeden Galata Kulesi'ni işte üçte birlik bir orana koymuş ve deklanşöre basmışım ama yine yamuk kadraj acemiliğimi bir kez daha ortaya koymakta. Ve işte gözlem yapıyorum, araştırıyorum, neyi nerede nasıl çekebilirim diye farklı kadrajlar ararken kendimce bulduğum bir doğal çerçeve, doğal çerçeve içinde gözüken minareler ve kubbeyi kadrajlamak, fotoğraflamak istemişim. Karşıya çıkan görüntü maalesef ki bu. Bu arada bugün burada size paylaşacağım fotoğrafların neredeyse tamamı JPEG fotoğraflar. Hiçbir işlem görmemiş hamalli fotoğraflar, onları da belirtmek istiyorum. Ve yine burada acemilikten bir tık sonrasına ait fotoğraf karşımızda var. Hani söylemiştim ya, gördüğüm her şeyi, her anı, her farklı fotoğraflamak istiyorum. Evet, şehitlere tepki yürüyüşüne katılan anne ve babasıyla birlikte, anne ve babalarıyla birlikte muhtemelen gelmiş küçük kızlar, yüzlerine sürdükleri askeri boyalar, kafalarındaki kamuflaj desenli bandanalar, ellerindeki bayraklar, kaçırmak istemeyeceğim bir andı ve fotoğrafladım. Ama maalesef yine teknik olarak fotoğraftaki duyguyu ifade etme olarak zayıf bir fotoğraf. Ama dediğim gibi artık gözlemlerim daha dikkate dayalı olmaya başlamıştı. Ve işte bir başka mimari fotoğrafım. Evet, bir şeyler yapmaya çalışıyorum belli ama işte yine kesik kadraj, müdahale edebileceğim değişiklikler nelerdi, neler değil. Aydınlatma direğinin burada olması, minarenin ucunun kesik olması vesaire sebepler var. Ama bir şeyler yapmaya çalışıyordum o dönemlerde. Bir turist gibi fotoğraf makinemi asla ve asla yanımdan ayırmıyordum. Ve artık fotoğrafçılığımı bir tık öteye taşımaya başlamıştım. Fotoğrafta ana konuyu nerede değerlendirmeliyim, arka planı nasıl kullanmalıyım, sadelik nedir vesaire gibi değerleri artık farkındaydım. Ama yine eksikler vardı. Tıpkı bu vapurun yön boşluğunun olmaması gibi. Ve artık bir dönem gelmişti ki Fujifilm H S yirmi model fotoğraf makinesi bana yetmemeye başlamıştı. Peki bu yetmemezlik nedendi? Bir kere bir tripodum yoktu. Yani yedi yüz yirmi milimetreyi asla ve asla elimde kullanamıyordum.
Çünkü çok fazla titreme yapıyordu ve bu stabilizasyonu asla ve asla kendim sağlayamıyordum. Ama bundan da öte en önemli etken, Fujifilm'i değiştirmeye karar vermemdeki en önemli etken makinenin düşük işlemci hızı ve yetersiz I S O performansıydı. İşte onlardan bir tanesi üç sıfır yenildiğimiz Türkiye-Hırvatistan maçından üçüncü golün bir an öncesine ait olan bir fotoğraf ne yazık ki. Fotoğrafa küçük bir yakınlaştırma yaptığımız zaman grenlenmeyi ve görüntüdeki bozuk, bozulmayı mutlaka görüyorsunuzdur. İşte bu sebeple bu fotoğraf makinesini değiştirmeye karar verdim. Peki sıradaki fotoğraf makinem hangisiydi? Fotoğrafta bir takım kompozisyon kurallarını evet değerlendirebiliyordum, yorum yapabiliyordum ama hala da diyafram, I S O, enstantane gibi fotoğrafçılığın ana unsurlarına hakim değildim. İşte bu bilgi eksikliği sebebiyle bir hata daha gerçekleştirecektim. Fotoğrafçılığa her yeni başlayan kişilerde olduğu gibi ben de o herkesin sahip olmak istediği o kocaman lenslerinden birine sahip olmak istiyordum. Ve bunu Canon bir kit halinde biz tüketicilere, biz kullanıcılara sunuyordu. Peki neydi bu sunduğu kit? Canon'un altı yüz D modeli on sekiz elli beş, elli milimetre ve yetmiş beş üç yüzlük lensleriyle beraber bir pakette toplanmış ve satışa çıkarılmıştı. Ben de değiştirilebilir lense sahip, özelliğe sahip ilk D S L R fotoğraf makinemi Canon altı yüz D ve yanındaki bu lenslerle sahip oluyordum. Ancak zaman geçtikçe fark ettim ki on sekiz elli beş ve yetmiş beş üç yüz milimetre lensler gerçekten yetersiz lenslerdi. Neden? Çünkü ben henüz yolun başında çok acemi bir fotoğrafçıydım ve sürekli lens takıp çıkarmaktan ziyade takkez bir lense ihtiyaç duyuyordum. Bu sebeple on sekiz elli beş ve yetmiş beş üç yüz lensi verip Sigma'nın on sekiz iki yüz elli milimetre aralığa sahip olan takkez lensini aldım. Ve altı yüz D ile Sigma on sekiz iki yüz elli takımıyla oluşturduğum fotoğraflar bunlar. Yine bahsettiğim gibi bir şeyler artık oluşturmaya başlamıştım zihnimde kadraja dair. İşte onlara örnek fotoğraflar görüyorsunuz eksikleriyle beraber. Farklı kadraj araçlarımı da yine keza burada görebiliyorsunuz yamuk kadraja rağmen. Ve altı yüz D ile maceram aslında birlikteliğim çok fazla uzun sürmedi. Neden? Artık yeteneklerimi, bilgimi bir tık öteye, öteye taşımıştım. Diyafram nedir, I S O nedir, enstantane nedir, bunlar nasıl kullanılır biliyordum. Ve bu bilgileri öğrenmemde de en büyük kaynaklardan biri, henüz tanışmıyoruz, birbirimizden haberimiz dahi yok ama sevgili Kutay Kösem bir YouTube kanalı var. YouTube kanalı yapmış olduğu incelemeler ve eğitim videoları sayesinde yapmış olduğum diğer araştırmalarla birlikte artık fotoğraf makinesindeki bu ana değerlerin, ana fonksiyonların işlevine sahip ve artık altı yüz D'nin de üzerindeki on sekiz iki yüz elli milimetre lensle birlikte bana yetersiz geldiğini farkındaydım. Bu defa ne yaptım? Canon'un orta formattaki o dönem en üst seviye makinesi olan Canon seksen D'ye geçiş yaptım. Ve seksen D ile birlikte Cine Sigma'nın on yedi elli milimetre aralığa ve f iki sekiz değere sahip olan lensini edindim. Ve o lensle daha ilk gün belki de çekmiş olduğum ama o ikiliyle ilk çekmiş olduğum fotoğraflar bunlar. Hemen Yıldız Parkı'na giderek bu lale çekimlerini fotoğrafladım. iki sekiz diyafram aralığının ne demek olduğunu çok merak ediyordum çünkü gerçekten. E, ve karşıma çıkan bu tablo sadece diyafram değeriyle bakın. Sadece alan derinliği olarak değerlendirme yapın lütfen. E, gerçekten muhteşemdi. Peki altı yüz yedi bana sıkıntı yaratan bir diğer etken neydi? altı yüz D'nin sahip olduğu dokuz adet A F netleme noktası gerçekten ihtiyaçlarımı karşılamıyor, karşılayamıyordu. E, hareketli konuların e, netlemesini yapamıyordum, takibini yapamıyordum. Ama Canon seksen D üzerindeki on yedi elli milimetrelik lensle birlikte gerçekten efsaneler yaratmaya hazırdı. kırk beş adet A F noktası ile birlikte seksen D'nin bana sunmuş olduğu olumlu etkilerden bir tanesi. Artık kadraj değerlerine sahiptim, kompozisyon kurallarına hakimdim ve seksen D'nin üzerinden on yedi elli lensi neredeyse hiçbir zaman çıkarmadım. Yine kırk beş A F noktasının bana getirmiş olduğu, bana katkı sağladığı ana ait bir fotoğraf daha var şu an karşınızda. İşte çok nadir olarak artık on yedi elli milimetre lens çıkartıyor. Uzaktaki konular için uzun pozlamada on sekiz iki yüz elli lense ihtiyaç duyuyorum. İşte bu da o ihtiyaçlara ait bir fotoğraf. Uzun pozlama yapabiliyordum. Enstantanenin fotoğrafı etkisini, diyaframın fotoğrafı etkisini, I S O'nun fotoğrafı etkisini değerlendirebiliyordum. Tripoda sahiptim artık bir tane. Ee, uzun pozlamaları rahatlıkla yapabiliyordum. Farklı kadrajlar arıyordum. Mimari fotoğraflarım çok daha anlamlı, çok daha başarılı oluyordu. Yine işte enstantane hakim olabiliyordum dedim ya, işte ona ait yine bir fotoğraf. Ee, yine teknik yönden hakimiyetimi güçlendirdiğim ana ait bir fotoğraf. Çanakkale Fotoğraf ve Gezi grubunun arkadaşlarımızla oluşturduğumuz bir etkinliğe ait fotoğraf. Yine uzun bir süre Canon seksen D on yedi elli milimetre lensi kullandım. Gerçekten çok memnundum. Ama artık fotoğraf ve fotoğrafçılığa dair tecrübelerimi, bilgi birikimimi genişletmeye devam ediyordum. Evet, fotoğraf makinesine artık hakimdim. Fotoğraf makinesini kendimi yönlendirebiliyordum. Ama daha fazlasını istiyordum. Neydi? Photoshop ve Lightroom. Artık fotoğraflarımı Photoshop'ta ve Lightroom'da düzenlemek istiyordum. Tabii Canon seksen D'nin ürettiği fotoğraflarla bunları yapmak gerçekten mümkün. Canon seksen D'nin mi Canon firmasının hakkını bu konuda yememek lazım ama bir dönüm noktası vardı benim için. Çanakkale'ye gelen Solo Türk gösterilerini kaçırmak istemiyordum. Ve Solo Türk malumunuz dünyadaki en yüksek sürate sahip araçlardan bir tanesi ve kahraman pilotlarımız da bu uçakları adeta dans ettiriyorlar. Ve ben bu anlara ait görüntüleri kaçırmak istemiyordum. Çünkü uçaklar çok hızlı hareket ediyorlar. Lensin keskinliği burada çok önemli. Fotoğraf makinesinin tepkimesi çok önemli. seksen D ile RAW fotoğraf çekmeye çalıştığım zaman makine üç beş fotoğraf çektikten sonra e, maalesef ki e, meşgul moda geçiyor. E tabi bunun da fotoğraf makinesindeki maalesef ki tek kart yuva girişinin de etkisi var tabi. Artık bir karar vermiştim ve son fotoğraf makinemi, belki de evladiyelik önümlük fotoğraf makineme sahip olmak istiyordum. Ve bu fotoğraf makinem de Canon beş D Mark dört oldu. Canon beş D Mark dört ile beraber Tamron'un yetmiş iki yüz ikinci seri lensini de edindikten sonra işte o bahsettiğim Solo Türk fotoğraflarını artık istediğim rahatlıkla, istediğim şekilde çekebiliyor ve istediğim müdahaleleri yapabiliyordum. Çünkü crop sensör ve full frame sensör arasındaki ebat ve ışığa duyarlılık farkı asla ve asla yadırganamaz bir şekildeydi. Mark dört ile çekmiş olduğum JPEG bir fotoğraf, tekrar edeyim, burada herhangi bir müdahale yok, herhangi bir ışık müdahalesi yok, Photoshop Lightroom müdahalesi yok. Ama bu yakınlaşmaya rağmen buradaki kahraman pilotumuzun selamını rahatlıkla görebiliyoruz. Gerçekten Mark dört Ve Tamron yetmiş iki yüz efsane bir ikili benim için. Yine o güne ait bir fotoğraf. Bunda kazara RAW fotoğrafını koymuşum. İşte burada kadrajlamak istedim. Bu helikopterin pervanelerindeki bu hareket hissini Mark dört ve yetmiş iki yüz ikilisiyle yakalayabilmiştim. Yine Mark dört ve Tamron yetmiş iki yüz ikilisinin benim için vazgeçilmez bir takım olduğunun göstergelerinden bir fotoğrafta. Bir konser fotoğrafı, Kalefest'te sahneye çıkan Şebnem Ferah ve o ana ait çekmiş olduğum bir fotoğraf. Fotoğraftaki yakınlaşmaya rağmen ve JPEG fotoğrafa rağmen bozulmamayı, grenlenmemeyi görüyorsunuzdur mutlaka. Bir diğer fotoğraf, bu fotoğrafın hikayesi ise şu: karşınızda JPEG bir fotoğraf ve sekiz bin I S O değerine sahip bir çalışma var. Gerçekten full frame sensör ve I S O performansı yüksek bir makine, keskinliği yüksek bir lensin harikalar yaratabileceğini e, tekrar tekrar tanık oluyorum bu konserde. Ve işte finali yapacağımız bir fotoğraf. Bu fotoğrafın ise I S O değeri tam olarak on iki bin sekiz yüz ve yine tekrar ediyorum, bu bir JPEG fotoğraf. JPEG olmasına rağmen, herhangi bir düzenlemeye sahip olmamasına rağmen sizler de videoda muhtemelen buradaki keskinliği ve netliği şu yakınlaştırmada rahatlıkla görüyorsunuzdur muhtemelen. Ve mevcut takımın tek bir eksiği vardı. Full frame makinemde Mark dörtte kullanabileceğim bir geniş açı lensim yoktu. Ve kısa zaman önce artık bir geniş açı lensime de sahip oldum. Ve bununla beraber zaten tamamen JPEG çekmeyi bırakmıştım. Canon beş D Mark dörtte çift kart girişi var. Bir S D kart ve C F kart girişi var. S D karta JPEG'leri, C F karta ise RAW fotoğrafları kaydediyordum. Ama artık JPEG fotoğraf çekmeyi tamamen bıraktım. Tamamen RAW fotoğrafa geçtim. Bu yüzden bu fotoğrafa ait bir JPEG fotoğraf koyamadım buraya. Artık bir geniş açı lense de sahip olduğum için fotoğraf makinesi ve aksesuarları dahilinde ihtiyaçlarım tamamen kapanmıştı. Birçok hata yaparak bugünlere gelmişim. İşte Fujifilm tercihi bir hataydı, altı yüz D tercihi bir hataydı, altı yüz ile beraber verilen on sekiz elli beş ve yetmiş beş üç yüz tercihi bir hataydı. Tek doğru tercihim seksen D'ydi. Ama şu an düşünüyorum da keşke o an bütçemi biraz daha uygun hale getirip seksen D yerine direkt Mark dörde geçseydim diye düşünüyorum. Ama şu an seksen D'de beni yalnız bırakmıyor. Bu videoları seksen D ile beraber çekiyorum. Ee, yine üzerinde seksen D'nin body'si olan on yedi elli lens var. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlerle bugüne kadar kullanmış olduğum fotoğraf makineleri ve o fotoğraf makineleriyle ürettiğim e, nacizane fotoğrafları paylaştım. Bu çalışmayı bir fotoğraf makinesi tercihinde değerlendirilecek video olarak düşünmeyin sakın. Yakın zamanda fotoğraf makinesi ve kamera seçiminde nelere dikkat etmeliyim temalı bir videoda hazırlayacağım. Ama bu, bu çalışmada bir ön bilgi olsun sizler için. Videoyu sonlandırmadan önce ülkemizde dünya etkisi altına alan koronavirüsüne karşı mücadele kapsamında yetkililer ve uzmanların yapmış olduğu çağrıyı tekrarlamak istiyorum. Lütfen ve lütfen zorunlu olmadıkça evlerinizden dışarıya çıkmayın. Sosyal izolasyonu, sosyal mesafeyi mutlak surette koruyun. Kişisel temizliğinize, özel temizliğinize mutlak surette riayet edin ve bu zorlu günleri tüm dünya olarak, tüm Türkiye olarak hep birlikte yenelim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.